Arkadaşlar üçüncü videoya hoş geldiniz.
Mercedes'ten yaptım tüm sarışınlara. Etki on the track. Era yedi kapon, parçada ritim yok. Arkasında kesin biri var. Kekem senin bir sik bildiğin yok. Kariyerinden büyük hitim var. Bozuk dedim, pahalı outfitim. Gelir ayağıma ne istersen. Bir kadın seni milyoner yapabilir kekem eğer bir milyar dersen. Keceler peşimde konum. Yeni manitan eski dekorum. Genelde derler bu kızın yanında ne işi var bu tas kafalı kekonu. Habersiz kekonun kırdığı rekorun. Patrondan hediye pahalı saat Felix Fatih. Muhbirse dedim fişi çek onu. Çünkü kekem suç ortağım paket. Sorguda dedim kekeme. Mercedes'ten yaptım tüm sarışınlara. Suç ortağım paket. Sorguda dedim kekeme. Mercedes'ten yaptım tüm sarışınlara. Era yedi gece nerede? Melisa ya da Ece'lerde. Ulaşmak istiyorsan önce konuşacaksın benim menajerle. Otelde biz sürttük, her şey dahil. Bazen sanatçı bazen fail. Sürtükler date için can verir bana ama değilim bir Azrail. Alo İsmail, yan yana dört hoca, kapıda iki araba nöbet. Üç masa manita için bir masaya ayırdım altı moet şandona. Era yedi kapon Türkiye top. Ondan biniyor Rolls Royce Phantom'a. İki sağ iki sol iki önümde toplam altı at. Araba döndü faytona. Sorguda dedim kekeme. Mercedes'ten yaptım tüm sarışınlara.
Arkadaşlar şarkıyı durdurdum. Şu an çok güzel yapıyoruz. Şu gitsin istiyorsunuz biliyorum. Alın.
Abone olmayı unutmayın.
Ben bahçeye döverim.
Abone olmayı unutmayın dedim.
He, abone olmayı anladım.
Şunu, şunu, şunu çek de şunu koyayım kocaman.
Seni döverim diyorum ben sana. Seni döverim.
Ağzını yerim.
La la la.
Günaydın Ece.
Ne diyor birader?
Arkadaşlar bu sürekli birader lafını kullanmadan duramıyor.
Lan oğlum da diyorum.
Geri gördüm geliyorlar.
Onlara sempatiko da öğreniyorum.
Abla hani çorapları alıyordun.
Çünkü sempatikoyu seviyorum. Aa evet lan.
O kadar uğraşıyorum. Boşuna mı koyuyorum acaba?
Bu ne? Çorabın da leş gibi kokuyor.
Günaydın kızım. Günaydın anne.
Ama ben seninkini
Hadi elini yüzünü yıkayıp gel de kahvaltını yap kızım.
kokladın mı?
Tamam anneciğim. Ama önce biraz şu ekmekten alayım.
Aa bak şurada.
Alır.
Kuşlara mı koyuyorsun?
Önce de türkü Evet, havalar çok sıcak.
Evet.
Onları yemek yanına koyuyorum. Ama hala gelip yemediler.
Merak etme kızım, gelirler mutlaka.
Arkadaşlar siz nasıl yoruyorsunuz bir bakacağım ama videoyu kapatmayacağım, haberiniz olsun.
Yorumlara anlam şarkısı yazan var mı? Arkadaşlar.
Yok.
Günaydın Limon. Daha yeni mi baktın?
Evet baktım.
Susadın mı?
Arkadaşlar bunu da biz yerde bulduk, alalım dedik.
O benim abla, ben buldum.
Evet Mert buldu.
O, o yüzden benim. Evet, o yüzden Newton.
Elif, günaydın.
Evet, ben, benim şu anda üç tane ondan var.
Günaydın Kerem. Limona mama mı veriyorsun?
Lan oğlum, ne diyorsun?
Havalar çok sıcak.
Ama ben bu Lan oğlum, ne diyorsun?
Hayvanlara su ve mama vermek lazım. Emin Limon seni seviyor.
Hatta benim bir tane vardı ya.
Aa,
Lan oğlum, ne diyorsun? Benim bir tane şey ondan vardı. Ve o yüzden şimdi bunları koyuyorum.
dedeciğim, günaydın.
Günaydın kızım.
Günaydın kızım. Arkadaşlar sonuna kadar izleyin.
Yeni yelpaze serinlemek için aldım.
Takla falan atacağız. O yüzden taklalarımızı izleyin.
Çok da işe yarıyor.
Arkadaşlar bu Hamza'nın taklası iğrenç.
Günaydın baba.
Günaydın kızım.
Sen, sen döveyim.
O genç kal.
Ayağını sürüyor.
Görüşürüz dede.
Ama ama sen atlayarak yapmıyorsun ki, ben zıplayarak yapıyorum. Bana ne? Allah Allah ne? Ayağını ısırdım lan. Ayağını akşam yemeğine yerim ha. Ayağını gerçekten akşam yemeğine yerim.
Kerem.
Lan leş gibi kokuyor diye ölme.
Kovan doldu.
Yok yok. Bir daha bana öyle dersen ayağını yerim. Arkadaşlar duydu bana. Yapıyor yapıyor.
Ay, sıcakta su taşımak epey zor.
Bırak lan babamın koltuğunu. Arkadaşlar hiçbir şey olmadı. Ben bir şey diyeceğim.
Civcivlere de su lazım. Bana bak.
Watch out! Watch out! Lan! O ne diyor?
Sadece civcivler istemiyor.
Ben bu artist.
Evet, oyun bile oynamak istemiyorlar.
Arkadaşlar bir daha vuruyorum sizin için.
İşte civcivlerin suyu geldi.
Abone olun ve like atın diye. Yes be.
Biraz rüzgar esti sanki.
Kalk lan babamın koltuğundan. Kalk lan. Aha öldü.
Kedileri nasıl serinleteceğimi biliyorum.
Aaaa!
Ne oldu lan?
İşe yarıyor.
Hamza bu deli video çekiyoruz.
Kediler serinliyor.
Bu benim kafama onunla vurdu.
Hadi suya konu.
Oğlum vurmayın, dövüşmeden oynayın.
Civcivler gelin buraya.
Kalk lan babamın
Kavga etmeyin.
Seveceğim sizi.
koltuğundan.
Şiddete hayır, bilmiyor musunuz siz?
Boncuklarının rüzgarını çok sevdi.
Biliyor. Hamza bak lan.
Patatesini hiç bitirmemişsiniz bak.
Ben bitirdim, ben bitirdim. Yalan diyor.
Kerem sen de gelsene. Evet Kerem.
Hadi, hadi birader, hadi. Çalış, kafama beş kere vurdun.
İstemiyorum. Kerem
Çalış.
Oğlum Hamza vurma.
Lan vurmuyorum.
Biraz üzgünüm.
Ben de orada yaşayayım. Sen de çalış. Ben çalışmıyorum oğlum.
Kerem bir şeye üzülmüş.
Çalış.
Niye üzüldün Kerem?
Ben de şu beş lira koltuğuna kadar lan.
Fazlayı. Bunları mı? Evet, artık yeni arıyorlar.
Arkadaşlar sizi geriye almam lazım çünkü takla falan atacağız, oraya da gidiyoruz.
Evet arkadaşlar.
Almıyorum lan, öyle yaptığım için.
Öyle çok beğendim ki. Üzerinde araba resmi vardı. Güzelmiş.
Ece, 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 Ece.
Bulamadım. Ama neden? Çünkü annem aynısından kendin yapabilirsin dedi.
Ben de kayınbabamı eve götürüp geliyorum.
Hem o zaman daha güzel olur.
Çekil lan oradan.
Ama benim yaptığım markette gördüğümün aynısı olmaz ki.
Hadi. At.
O daha güzel.
Atlıyor. Burada atlama.
Haklısın Kerem. Selimki aldı yelpaze gibi sallayınca yine aklıma geldi.
Atlıyorum. Atlama hiç. Abi, abi.
Ben de üzüldüm. Minik tırtıllarım, bahçeyi suladınız, hayvanları beslediniz.
Şuraya, şuna koy, sıkıştırak. Şuraya.
Şimdi dinlenme zamanı.
Nasıl?
Herkes istediği, sevdiği şeyi yapabilir.
Nasıl koyacağım oğlum? Ah.
Ben resim çizeceğim.
Ah.
Ben top oynayacağım.
Hı.
Kerem sen de oynar mısın benimle?
Oğlum buraya.
Olur.
On numara beş yıldız otel. Otel olmadı. Ben, bence ben şöyle yapacağım.
Hmm. Acaba astronotçuluk mu oynasam?
Şunu bir atak şuraya.
Hı?
Bunu tut şöyle. Bunu da tut.
Aa,
Ben böyle tut. Tamam mı? Öyle tut. Şu dördü almalıyım.
Kerem, Ayşe, Selim.
Buraya koymalıyım.
Ne oldu Elif?
Gel şimdi bunu.
Bakın.
On numara beş.
Uçmuş.
Heh, bak. On numara beş.
Başardı. Evet, günlerce su taşıdık.
Arkadaşlar şimdi izleyebilirsiniz.
Çok yoruldum. Bu gördüğüm en güzel çiçek.
Gel. Arkadaşlar ben de atlıyorum.
Çünkü emek verdik. Bir şeye emek verince o şey daha güzel oluyor.
Ama deli manyak gibi atlıyorum arkadaşlar. Hadi Mert. Oh. Geliyorum. Çabuk lan kaç.
Limon da beni bu yüzden seviyor. Çünkü ona emek veriyorum.
Aa!
O da karşılığında bana sevgisini veriyor.
Çabuk lan.
İşte emek böyle bir şeydir minik tırtıllarım.
Taklaç.
Siz bir şeye ne kadar ilgi ve özen gösterirseniz o kadar güzel karşılık alırsınız.
Taklatamadım. Bir dakika. Atla. Topu atsana bana bir.
Bak civcivler, cik cik diye bize ne söyler.
Havalı hareket yapacağım. Hayır o topu atamam. Geriye gel. Şişim mi geldi?
Susadım su verirsen eğer, cikciklerim daha neşeli öter.
Yok. Baba bombalama atlayacağım. Hadi.
Bak çiçekler güzel güzel bize bakıyor.
Getirme çünkü düşeceğiz. Bomba. Hoppala. Arkadaşlar sizin için bombalama atlayacağım.
Biraz su verirsen eğer, açar yapraklarım rengarenk olur güler.
Arkadaşlar bakın yüzüstü atlıyorum. Arkadaşlar benim bir tane daha kanalım var. Onun ismi Fatma Buse Öztürk. Ama e, şey neydi? Eymen Hamza yazınca yazı çıkıyor.
Neşeli dans ister.
Bir tane daha kanalım yok. Arkadaşımın kanalı Çınar ve Bulut.
Yoksa sevgiler her şey biraz yardım ister.
Veya Çınar Bulut da olabilir. Ç- Bulut Çınar olabilir.
Ah, ne güzel bir gün.
Çınar Bulut.
Buldum.
Bombalama atladım arkadaşlar sizin için.
Neyi buldun Kerem? Yelpaze nasıl sahip olacağımı. Nasıl?
Ben yapacağım.
İyi ki bayılmış.
Hmm. Hı hı. Ben de kendime bir yelpaze yapacağım. Ben de. Hem de uçaklı.
Merhaba arka.
Benim yaptığım nasıl olacak?
Ayaklarım dediğini duydum. Merhaba taklidi yapacağım. Hayır.
Bakın arabam nasıl olmuş? Güzel görünüyor. Buradaki şey ne?
Bana malok mal dedi değil mi?
Bu bir düğme. Benim arabam elektrikli.
Şimdi
Düğmesine basınca hemen şarj oluyor.
hadi. Arabamı ben tıklamadım.
Diye gidiyor.
Sarıya boyadım ben. Hep böyle arkadaşlar.
Aslında elektrikli olduğu için değil. Ben emek verdim bu yelpazeye. O yüzden daha güzel. Hmm, demek annem bunu demek istiyordu Kerem. Bence de. Bunu yapmazsam. Oh, ne güzel serinledim. Emek verince daha güzel serinliyorsun.
Arkadaşlar, arkadaşlar bu gerizekalıyı yakaladım.
Benim akıllı minik tırtıllarım.
Şimdi onu döveceğim. Oba. Aa! Yüzüme vurdu. Ah, çüküm.
Anne bak, yelpaze.
Aha.
Aa, bu markette gördüğümüz yelpazeye benziyor.
Üç billurum kırıldı.
Evet ama ondan daha güzel.
Öyle mi?
Evet, çünkü ben yaptım.
Evet arkadaşlar.
Canım
Arkadaşlar paraşütle atlayacağım. Paraşütle atlayacakmış da mışmış. Bakın arkadaşlar.
Bir telefonu koy.
Koy sen. Atla koy.
Sıcaktan yorulmuş görünüyor.
Atladım.
Ben seni serinletirim.
Ama atlayamadım. Arkadaşlar beni görmeyin.
Arkadaşlar göstereceğim size. Bakın bu Mert'in yüzü. Arkadaşlar Arkadaşlar bu arada benim kanalımdaki e, yüzümde yüzümü göstermiyorum.
Biraz da kendi yüzüne göster.
Zaten bu yüzümü biliyorsunuz. Göstereyim ben şimdi bak. Bakın. Bakın bu benim yüzüm. Küçüklük halim ama.
O ne bir küçüklük hali lan.
O benim küçüklük halim.
Hadi lan bırak da azıcık oyunu oynayın.
Arkadaşlar işte burası son. İstiyorsanız bitireyim ama bitiremeyebilirim işte.
Ne yapıyorsun kızım?
Hamza bitirmeden yapan iki dakika olmadı.
Değişik. Tamam.
Ne güzel bir yelpaze bu kızım. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar bu sefer dışarıya çıkacağız.
Çok da güzel serinletiyor.
Mal mısın?
Dışarıya çıkak.
Yelpazeni saklayacağım.
Ya iki saat olmadı oynayalı ya.
Mal mısın dedi ne?
Ne
Şimdi ananı sarıya boyadım ha.
Yiyeceğim.
Şimdi ananı sarıya boyadım. Laciverte de değil sarıya. <laughs>
Ben özür dilerim.
Özür yok dediler. Arkadaşlar şimdi şöyle ben koymalıyım. Allah arkadaşlar.
Bir daha görürsen o delik hemen beni çağır, olur mu?
Olur anne.
Arkadaşlar ben şimdi geliyorum.
Kerem. Günaydın.
Günaydın.
Yarışa hazır mısın? Ben üç deyince başlıyoruz.
Ne?
Bir, iki, üç. Geridesin.
Yakalayacağım seni.
Yani
Az kalsın düşüyordum.
Kızım, iyi misin?
İyiyim anneciğim.
vurmadığımız gibi.
Bugün okula öyle kazandım.
Bari baba, bari baba.
Hadi geçelim gidelim.
Evet Kerem, sen yendin. Tebrik ederim.
<laughs> Çok iyi scooter kullanıyorum.
İyi ki bayılmadım ya. Ay bayıldım.
Ha?
Ay bayıldım. Ay bayıldım.
İşte su aygırım hazır.
Ay bayıldım.
Çubuğunu da takalım.
Ay bayıldım. Ay bayıldım.
Biraz daha beklersem iyice yapışacak.
Bak çocuk kardeşim benim çocuk.
<laughs> Wow, wow. Aslanım hazır.
Abi bokunayım abi, abi.
Ha? Kurumuş.
Abi, abi bokunayım abi, abi.
Ben bir su aygırıyım.
Ben seni dövdüm, sen dövme abi.
Suyun, çamurun içinde oynamaya bayılırım.
Abi bokunayım abi. Be. Ay ben gerçekten yoruldum ben.
Wow, wow. Ben de bir aslanım.
Tamam mı? He.
Ormanların kralıyım.
Bunun topunun rengi değişmiş.
Wow, wow.
Hayır. Öyle.
Ben bir maymunum. Muz yerim, çok da sevimliyim.
Baksana bak.
Ben de bir kuşum. Gökyüzünü çok severim.
Kafasına bak bak bak.
Özgürce uçarım. Huu. Huu.
Herkesin işi bitmiş. O zaman bahçeye çıkabiliriz.
Bahçeye.
Arkadaşlar Minecraft World'leri izleyenler bir yorumları izliyorum ya. Evet ben çünkü izlemeyi nedense çok seviyorum. Hamza ben terledim ya. Kapatalım mı o zaman videoyu?
Wow, wow.
Kapatmayak da durdurak.
Biri benim yemeklerimi mi yemiş?
Kapatak ya. Arkadaşlar görüşürüz. Kapatacağız çünkü çok yorulduk.
Bu yemekler sizin miydi?
Yaptık, eğlendik, takla falan attık, yorulduk.
Tavuklar bilmiyordum. Şimdi seni yakalayacağım.